İlk videomuz Reddit kullanıcısı Halelo yetmiş yedi'den geliyor. Çok ilginç bir şey görebileceğimiz kısa bir kayıt.
Tomorrow we might have wheelchair. Come on, Regan. Check my that in the grass.
Me and my sister, wait, I like him.
What for Regan? Nothing, no? We right?
Me and my, me and my sister Clownda.
Yeah, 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 I'm on the other side. I'm
Me and my sister Clownda got uh, two daughters, and I'm on the other side that I wheelchair.
Yeah, I'm.
Wait, sorry.
Shut up, shut up, shut up. It will come back, it will come back. Shut up, shut up, it will come back.
Klipte bir grup kadın görüyoruz, gayet neşeliler ve eğleniyorlar. Ama eğlenceleri kısa sürüyor. Arkadaki tekerlekli sandalye kendi kendine garip bir şekilde hareket ediyor. Videonun gerçek mi sahte mi olduğuna siz karar verin. İkinci video, Chamos adlı YouTube kanalından. Bir grup hayalet avcısı, evde garip olayların olduğu iddia edilen bir hortlak evine gidiyor. Yerine vardıklarında ve binayı araştırmaya başladıklarında her şeyi kameraya kaydettiler.
É. Sim.
Girişte binaya yaklaştıklarında donmuş bir şekilde onlara bakan yaşlı bir kadın figürü görüyoruz. Kamera tarafından yakalanan gerçek bir hayalet mi yoksa iyi hazırlanmış bir aldatmaca mı? Üçüncü video, Tiago Furicayo adlı YouTube kanalından. Tiago ve Layla hayaletli bir yeri keşfe çıktılar ve yolda onları çok korkutacak bir şeyle karşılaştılar.
Aí, olha aí, cara. Acompanha aquela curva.
Agora começou a ficar mais tenso ainda, cara.
Nossa, cara, tô tudo arrepiando, velho.
Nossa. Tá tenso, Thiago do céu. Thiago! Thiago!
Thaís, é ela, não é?
Misericórdia, Thiago.
É?
É. Thiago, tá parado.
Eu vou lá falar com ela.
Thiago, tá parado.
Eu vou lá falar com ela.
Thiago, tá parado. Thiago. Thiago, me dá a lanterna, me dá a lanterna. Meu Deus.
Cadê, Thaís? Liga, liga o farol, cara.
Meu Deus do céu.
Na minha câmera, Thaís, eu vou atrás.
Deixa eu pôr a minha. Tó, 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 tó.
Arabayla toprak bir yolda giderken garip bir şey fark ettiler. Beyaz bir elbise ve siyah saçlı gizemli bir kadın, onlardan birkaç adım uzakta donmuş bir şekilde duruyordu ve bir süre sonra hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Bu korkunç olaydan sonra ikisi de bölgeyi dikkatlice kontrol ettiler ve korkunç bir şey kaydettiler.
Thiago, volta. Foi isso. Ei? Você tá aqui?
Tem alguém aí? Que, Thaís? Que? Que foi?
Thiago.
Que?
Ela tá ali, ela tá ali.
Ela tá ali?
Ela tá lá.
Você viu ela?
Aham, lá na caminhoneta.
Na onde? Eu achei uma entrada ali, Thaís.
Thiago, calma.
Por que que isso aqui tá amassado?
Thiago.
Na onde você viu ela?
Aí. Thiago, ela tava parada aqui, véi.
Aqui?
Aham.
Vê se acha alguma entrada, Thaís. Fica perto, velho. Tô falando pra você ficar perto.
Calma, Thiago, não vai longe não, cara. Meu Deus. Foi isso. Ei. É você, mulher? Mulher? Deus, fez barulho aqui. Ai, Thiago! Ai, ai, ai. Thiago! Olha aqui, Thiago, passou. Passou máquina, ó.
Ayrıldıklarında bir an için Layla karşısında gizemli bir kadın figürüyle karşılaşıyor, onu korkutuyor ve Tiago'ya doğru kaçıyor. Kimdi ve gece ortasında terk edilmiş bir yerde toprak bir yolda ne yapıyordu? Gerçek bir hayalet mi yoksa başka bir şey mi? Düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki video, Caballero Paranormal adlı YouTube kanalından. Bir gece araştırması için terk edilmiş bir yere gitmeye karar verdi ve aynı zamanda canlı yayın yapmaya başladı. Orada araştırma yaparken gerçekten ürkütücü bir şey kaydetti.
Ai, oi.
Dışarıdayken binanın ikinci katında bir şey ya da birisini fark ediyor. Beyaz bir elbise ve siyah saçlı gizemli bir kadın figürü. Sonra ona doğru koşuyor ama kadın figürü hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboluyor. Sonra içeri giriyor ve gerçekten korkunç bir şey kaydediyor.
Te reto, te reto a que hagas manifestación conmigo esta noche. Vamos, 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 manifiéstate. No te tengo miedo. Uy, güey, ¿qué fue eso? Uy, escuchen. Ay, cabrón. Ay, hijo de la chingada.
İçeri girdiğinde bir hayalet aramaya karar veriyor ve onu kışkırtmaya çalışıyor. Bir süre sonra kızın sesini duyuyor ve arkasını döndüğünde karşısında gizemli, korkutucu bir kadın figürüyle karşılaşıyor. Gerçekten kamera tarafından kaydedilen bir hayalet mi, yoksa iyi hazırlanmış bir kurgu mu, yorum sizin. Bir sonraki video, Fourth Wall adlı YouTube kanalından. Fourth Wall, Japonya'da bir yerde bulunan hayaletli daireyi ziyaret ettiğinde, banyo kapısında beliren gizemli bir beyaz hayaleti görebiliyoruz.
もう一つはこちらの部屋です。僕は喫煙者なのですが、外で吸っていると近所迷惑になりそうな場所なので、この部屋で吸っています。
Bir odada ışıkları söndürdüğünde arkasında birkaç saniyeliğine bir gizemli gölge figürü beliriyor. Ama daha korkutucu olanı bir sonraki odada aynı şey oluyor. Sanki onu takip ediyormuş gibi. Kameraya kaydedilen gerçek bir adam mı yoksa başka bir şey mi? Son video, Omaga Talk Film adlı YouTube kanalından. Bu sefer, Tomo yalnızca en korkutucu oda olarak bilinen Japonya'daki bir odada bir hafta geçirmeye karar verdi. İlk iki gününde olağan dışı bir şey olmadı ama üçüncü gün Tomo rahatsız edici bir şey fark ediyor.
いや、なんかさっき見て、あれなんか、なんか人影に見えないっすね。いや、これでさっきめちゃくちゃビビって、外確認しに行ったんですよ。で、確認、何にもないんですよね。
かいるように見えないっすか？おかしいよ。なんでだ、なんだろう。
Üçüncü gece, pencerede bir başa benzeyen gizemli bir gölge fark ediyor, sonra kim veya ne olduğunu kontrol ediyor ama dışarıda kimseyi bulamıyor. Bir sonraki birkaç gün hiçbir şey olmuyor, ta ki son geceye kadar. Gerçekten korkunç bir şey olana kadar. Aniden sabahın erken saatlerinde Tomo hızla uyanıyor ve sonra çok şüpheli davranıyor, rahatsız edici sesler kaydediyor ve ardından arkasında dolaptan bir şeyin çıkmaya çalıştığını görüyoruz. Sanki bir kadının yüzü dolaptan dışarı çıkmaya çalışıyor gibi. Gerçekten kamera tarafından kaydedilen bir hayalet mi? Yoksa iyi hazırlanmış bir aldatmaca mı? Düşünceleriniz neler, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.